24 üzeri x 5 olduğuna göre ifadesinin değerini bulalım. 2014 yılının bir sorusu. 2 üzeri x artı 2'yi parçalayarak başlıyorum. 2 üzeri x artı 2, 2 üzeri x ile 2'nin karesinin çarpımıdır. 3 üzeri x artı 3 de 3 üzeri x ile 3 üzeri 3'ün çarpımıdır. 4 üzeri 1 eksi x'i yazarken 4 üzeri 1 ile 4 üzeri eksi x'in çarpımı olarak yazılabilir. Sayısal değerleri yazarsam ilk önce 2'nin karesi 4'tür. 3'ün 3. kuvveti de 27 yapacaktır. O zaman bu ifade 4 çarpı 27 olur. Bölü alt tarafa gelirsem 4 üzeri 1 olduğu için oraya 4 üzeri 1'i yazdım. İkincilere gelirsem 2 üzeri x ve 3 üzeri x var. Bu ikisinin çarpımı 6 üzeri x yapacaktır. Alt taraftaki ifadeye bakarsam 4 üzeri eksi x'i yukarıya artı olarak çıkartırsam üstünü 4 üzeri x olarak da yukarıya çıkacaktır. 4'ler birbirini götürürse bu ifadenin eşitinde 27 çarpı üstleri aynı olduğu için 4 üzeri x 6 üzeri x'in çarpımı 24 üzeri x yapacaktır. 24 üzeri x'i soru başta bize 5 olarak vermişti. Demek ki bu ifade 27 çarpı 5'e eşit olur. Bunun eşiti de 135 olacaktır. E şıkkı doğru cevaptır.